Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzeller güzeli Özge Yağız güzelliğiyle herkesi büyülüyor. Gökberk Demirci ise karizmatik görüntüsüyle hayranlarını mest ediyorlar. İki sevgilinin arasındaki sevgi bağı dileriz ki sonsuz olur. Gökberk ve Özge çektirdiği samimi pozlarıyla birbirlerini çok sevdiğini ifade etmektedir. Şimdilere evlilik yolunda emin adımlarla ilerleyen Özge Yağız ile Gökberk Demirci sosyal medya hesaplarında yaptıkları paylaşımlarla da takipçilerini mest etmeye başarıyorlar. Özge ve sevgilisi Gökberk yaz işi yapmak istemediğini fakat kışa bir proje düşündüğünü söyledi. Güzel oyuncu eğer Gökberk'in de iş durumu müsait olursa yaz ayını birlikte tatil yaparak geçirmek istediklerini söyledi. Ayrıca menajerleriyle buluşan ikilinin şartlar oluşursa ortak bir sinema filminde rol alabilecekleri de iddia edildi. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Özge ve Gökberk'ten yeni gelişen haberleri kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak takip edebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.